Büyük Hun İmparatoru Attila, tarihe Tanrı'nın kırbacı olarak geçmiştir. Roma İmparatorluğunu sarsan, Batı ve Doğu yarılarını istila eden bu güçlü lider, milattan sonra 453 yılında düğün gecesinde gizemli bir şekilde hayatını kaybetti. Ancak Atilla'nın ölümünün ardındaki sır, onun mezarının yeri kadar karanlıktır. Atilla'nın mezarı asla bulunamamıştır. Onun son yolculuğuna nasıl çıktığı hakkında bilinen tek şey, Atilla'nın üçlü tabut içinde gömüldüğüdür. Altın, gümüş ve demirden yapılmış bu tabutlar, Hunların zenginliğini ve askeri gücünü simgeliyordu. Mezarının yerini bilenlerin öldürülerek gizlendiği söylenir. Bugün Macaristan'ın Büyük Macar Ovası, Atilla'nın mezarının bulunabileceği tek yer olarak öne çıkmaktadır. Arkeologlar ve tarihçiler onun bu ovada bir yerlerde olduğunu düşünüyor. Kimileri bu mezarın bir gün bulunmasını umuyor, kimileri ise gizeminin devam etmesinden yanadır. Atilla'nın mezarının bulunup bulunmayacağı bir arkeolojik keşiften çok daha fazlasını barındırıyor. Belki bir gün gizem çözülecek, belki de tarih onu hep bir sır olarak saklayacak.